Ve şimdi de Manisa'nın Salihli ilçesine doğru yola çıkıyoruz. Salihli'de bir seramik atölyesine doğru yol alıyoruz. Bu seramik atölyesinde minik eller çalışıyor. Her biri kendi dünyasını çamura yansıtıyor.
Merhaba.
Merhaba.
İsmin nedir?
Melis.
Melis'ciğim sen ne yapıyorsun şimdi burada?
Ben şimdi Aylan Yıldız yapmıştım. Koydum onu. Şimdi de düşünüyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Şu an ne yapacağını düşünüyorsun.
Evet.
Peki ne zamandan beri bu atölyede çalışıyorsun?
İki seneden.
Kadın burada oturuyor, birisini bekliyor yaptım. Buraya bir masa yapacağım. Kız arkadaşınla bir şey konuşacak.
Kız arkadaşıyla bir şey konuşacak. Allah dur. Şöyle bacağını koparttım ben galiba. Hı. Oo, burada çok güzel bir şey görüyorum ben. Nedir bu?
Peçetelik.
Peçetelik yaptın. Kime hediye edeceksin bunu?
Anneme.
Annene hediye edeceksin. Sen kaç yaşındasın?
on iki.
Ne zamandan beri geliyorsun buraya?
Geçen seneden beri.
Geçen seneden beri. Neler yaptın şu ana kadar?
Şu ana kadar timsah, kertenkele, gül, deniz yıldızı.
Her bir minik el çamura şekiller veriyor. Böylece bu atölyede yaratıcılıklarını geliştiriyorlar. Aynı zamanda da çok iyi dostluklar kuruyorlar.
Sen şu anda ne yapıyorsun?
Kalemlik yapıyorum ben şimdi.
Kalemlik yapıyorsun.
Hı hı.
Peki sen ne zamandan beri bu atölyedesin?
Ben yeni geldim. Şimdiden güneş e, şey yaptım, kolye yaptım küpeyle beraber. Ondan sonra fincan yaptım. Koydum oraya. Bu kadar.
Bu yaptıklarınız daha sonra fırınlanıyor değil mi?
Hı hı, fırınlanıyor ve sonra pişiyor. Ya, piştikten sonra da boyuyoruz.
Pişiyor. Ondan sonra...
Kimi hayalinde canlanan objeyi, kimi de hayalindeki mesleği yaratıyor çamurda.
E, bu karakol, karakolun önünde bekleyen subay daha doğrusu.
Peki bu ne?
E, bu önüne e, şey hani silah falan çatışma olursa si, e, kurşun falan gelmesin diye kulübe, yani durdukları kulübe. Polis olmak istiyorum, ondan ya.
Dedim.
Dokuz yıldır belediyeye bağlı çalışıyorum, bu atölyeyi yönetiyorum. Ee, çocuklarla, yetişkinlerle e, ve bu dönemde artı olarak zihinsel engelli öğrencilerle çalıştım.
Bu çamurları nasıl elde ediyorsun?
Ee, çocukların çalıştığı e, bu çamurları biz kiremit fabrikasından getirtiyoruz. Kiremit fabrikasından bize ücretsiz gönderiliyor. Ee, ve biz de bu şekilde çocuklara e, bu hizmeti sunabiliyoruz.
Hı hı.
Ee, yetişkinlerde de e, çamurlar daha değişik. E, birkaç çeşit çamurumuz var. E, onları da e, daha büyük şehirlerden, daha büyük kentlerden getirtiyoruz.
Hı hı.
E,
Bu çamurun bir kıvamı olması gerekiyor değil mi?
E, tabii ki e, biz kurumasın diye bunları parçalayıp bidonların içine ıslatıyoruz. Orada ıslı bir biçimde duruyor. E, çalışma esnasında da oradan çıkartıyoruz. E, ahşap masalar ya da e, alçı kalıpların üstünde kıvama getirerek e, çalışıyoruz.
Salihli'deki bu seramik atölyesi zihinsel engelliler için de önemli bir adres. Onlar da sanatla uğraşarak bir nevi tedavi oluyorlar.
Zihinsel engellilerin e, kille çalışması onlara çok faydalı olan bir şey. E, bu kesinlikle olması gereken bir şey ama benim gibi düşünen bir arkadaşı ancak ben bu, bu yıl buldum e, ve o şekilde biz çalışmaya başladık.
Zihinsel engelli kursiyerleriniz en çok neyi çamura resmettiler?
E, herkes kendi kişiliğine göre gitti.
Dikkatinizi en çok ne çekti?
E, masklar çalıştılar. Bir öğrencim e, eskiye yönelik harabeye benzer yapılar yaptı. Kimisi kullanım eşyası üstüne gitti. Çok güzel mumluklar çalıştı. E, ama kendilerini e, neyin etkilediği e, konusu orada ortaya çıktı. Yani belki onların iç yaşamlarına bu şekilde daha kolay ulaşabiliriz.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun sen şu anda?
Torna.
Torna.
Evet.
Bu çamurun torna işlemi mi?
Evet.
Sen bu işlemle mi ilgileniyorsun yoksa sadece kendi resmedeceğin çamuru mu hazırlıyorsun burada?
Ve kendi resmedeceğim çamuru hazırlıyorum.
Hı hı. Zor mu bunu yapmak?
Biraz güç gerektiriyor.
Güç gerektiriyor.
Evet.
Mesela ben e, otursam buraya senin yerine ben yapabilir miyim?
Yapabilirsiniz.
O zaman sen de bana e, öğretmenlik yapar mısın?
Yap.
Ben senin kursiyerin olayım şimdi.
Tamam.
Çiğdem bu kez de minik ustanın gözetiminde işe koyuluyor. Önce sıkıca kavruyor, çeviriyor, ilk denemede çamur elinde kalıyor. Ancak Çiğdem her işte olduğu gibi bunda da kararlı. Biraz zorlansa da bu işi kolayca öğrenecek diye düşünüyoruz ki birkaç denemenin ardından pes ediyor.
Çok zor sevgili izleyenler. Benim buraya hakikaten sıfırdan kayıt yaptırmam gerekiyor. Daha ilk bu çamur diye öğretmeleri <laughs> gerekiyor. Ondan sonra burada şekil vermem gerekiyor. Değil mi hocam? Nasıl kötü bir öğrenciyim?
Hayır.
Değil mi? <laughs> Bir daha deneyeyim.
Minik eller burada harika işler başarıyor ve bu atölyelerde Salihli ilçesi geleceğin sanatçılarını yetiştiriyor. Salihli'den sonra rotamızı